Pazar yöneticisini kullanarak diğer köylerimiz arasında maden transferini otomatik olarak yapabiliyoruz. Örneğin yeni bir köy aldığımızı düşünelim. Bu köyümüz biraz küçük bir köyse eğer, o köyü geliştirmek için sürekli maden takviyesine ihtiyacımız olacaktır. Bunu da gelişmiş diğer köylerden göndererek kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ama bunu otomatik hale getirebilirsiniz. Mesela belli günlerde, belli saatlerde istediğiniz köyden hedef köye maden gönderebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada çeşitli seçeneklerimiz bulunuyor. Mesela buradan herhangi bir köy seçelim. Bu köye ben atıyorum, buradan ufak bir miktar girmek istiyorum şimdilik göstermek için. Her madenden biner tane göndermek istiyorum. Peki bu gidecek olan madenler hangi günlerde gitmesini istiyorsunuz? Onu da seçebiliyorsunuz. Mesela pazartesi, çarşamba, cuma, pazar günleri bu köye ben hepsinden gördüğünüz girdiğim miktarda maden göndermek istiyorum. Peki saat kaçta gitsin? Diyelim 15.00'da orada olmasını istiyorum ben bu madenlerin. Burada bir seçeneğin bir kutucuğumuz var. Eğer bunu işaretlersek saat 15.00'da madenler köyde olacak şekilde gider. Eğer işaretlemezsek başlangıç köyümüzden, yani şuradaki köyümüzden saat 15.00'da madenlerimiz yola çıkar. Artık varış süresi ne kadarsa o kadar mesafeden, o kadar süreden sonra hedef köyümüze madenimiz ulaşmış olacaktır. Pazar yöneticisinin özelliği bu kadar.